Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, bir programla daha birlikteyiz inşallah. Yeni programımız. Bugün neredeyiz? Bugün Gaziantep'teyiz. Gaziantep'in Dülükbaba Ormanı'ndayız. Dülükbaba antik kentine doğru, tepeye, zirveye doğru, orada mağaraların olduğu bölüme doğru inşallah yürüyüş yapacağız, intikal edeceğiz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte ve yürüyüş yapan aileler var burada. Onlarla birlikte inşallah Dülükbaba Ormanı'ndan Dülük mağaraları, Dülük Antik Kenti'ne doğru ve Gaziantep'in en yüksek zirvesine doğru gideceğiz efendim. İşte görüyorsunuz kaya mezarları. Tabelası da var buradan. Toprak yol. Buradan karın üzerinden karları tepeleyip gideceğiz şimdi o tarafa doğru. İleride de aile grubu var. Yürüyüşe gelmişler. Onlarla birlikte ufak ufak takılıp kaya mezarlara doğru biz de yürüyelim inşallah. Hadi buyurun. Değerli izleyicilerimiz, maceramız, yürüyüşümüz Dülükbaba Ormanı'nda devam ediyor. Kaya oluşumları buranın meşhur, kaya mezarları meşhur. Böyle çok mağaralarla karşılaştığımız zaman sizlerle bunları paylaşacağız inşallah. Hem karda, hem ormanda, hem de kayalık alanlarda böyle yürüyüşümüz, maceramız, tırmanışımız devam ediyor inşallah. Kaya mezarlara geldik. Antik kaya mezarlara. Dülük Baba'dayız. Karların altında mağaranın içindeyiz. Şimdi mağaranın içine bir girelim bakalım, hep birlikte bir keşfedelim burayı. Buyurun.
Burada belediye ait sanırım çalışma araçları da var. Restore yapılıyor dışarıda. Kaldırım taşları falan yapılacak buraya. Vatandaşlar ziyaret ederken. Islanmasın, yağmurdan kardan korumak için buraya koymuşlar. Biz şimdi buraları 3 bölümden oluşuyor. Bak sağım, solum ve karşıda olan yer. Sol taraf şöyle gösterelim. Burada 1, 2, 3 tane mezar var burada bu bölümde. Şu karşıya bakalım. Burada bir tane lahit mezar var, görüyorsunuz. Buraya genelde ailenin büyüklerini, değerli büyüklerini, işte babalar olur, krallar olur, artık neyse buraya genelde gömülüyor. 4 yaptı. Bura ana yer. 5, 6, 7. 7 mezardan oluşan bir oda. Kaya mezar burası, oda mezar yapılmış buraya. Buranın akustik bir ses yapısı da var, ekosu da var buranın. Sesim de öyle, belki biraz anlaşılmaz ama şu tavanda bir çukur eşilmiş. Şu kemerleri görüyorsunuz. Şu mezarın, lahit mezarın üzerindeki kabartma işlemeler bir hayli işçilik verilerek yapılmış. Mezarın içinde gösterelim istersen. Boş. Buraya her yıl binlerce insan ziyarete geliyor. Şu anda da daha da iyi olsun diye çalışmalar yapılıyor. Bakın burada bir ayak sütun var. Burasını görüyorsunuz ama şurada da olması lazım. Hemen şuraya gelelim. Görüyorsunuz. Kırılmış, kırmışlar. Sanırım ilk zamanlarda defineciler olur artık. Burayı kurcalamaya mı gelmişler? Kırılmış çünkü burada da olması lazım. Burası da olduğunda karşıdan baktığımızda güzel manzara çıkması lazım ama maalesef burası da tahrip edilmiş. Çıkıyoruz. Birkaç mezar daha var. Oraları da keşfedelim inşallah. Hadi buyurun.
Buyurun gidelim.
Değerli izleyicilerimiz, şimdi bir kaya mezar daha var. Görüyorsunuz kilit taş da var yanında yuvarlak. Şimdi buraya girelim. Burası bir hayli karanlık görünüyor. Çukurda olduğu için. Şu anda sesim bana yankı yaparak geri geliyor.
Evet. Koş koş.
Su var. Oo, suya girdim. Değerli izleyicilerimiz, mağaranın girişine girdim ama buradan bir adım atar atmaz iki ayağımla maalesef suyun içerine girdi. Su var. Şöyle bir taş atayım bakın.
Bir karış falan su var. Ayaklarım tam ıslanıyordu botum. Su geçmeden hemen çıktım. Burada da şöyle bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Buranın yapılışı daha farklı. Görüntülere yansıyor mu bilmiyorum. Tek oda halinde, tek göz halinde ama 6 tane mezar var. Şöyle bir bakın. Ortada bir sütun var ama kırılmış. Şu tarafa bakayım var mı? Yok. Tam 6 tane. 6 tane mezar var burada. Burayı da keşfettik. İçeride su var. Hemen çıkalım buradan. Diğer mağaralara bakalım. Bu mağaradan çıktık. Şurada ve şurada bir mağara daha var. Şuna bir göz atalım, sonra diğerine bakalım. Evet. Buranın girişi geniş. Yine su var burada. Bir bakalım. Buranın içi de üç gözden oluşuyor ayrı ayrı. Bir önceki mezar gibi değil de ilk baştaki mezar gibi. Burayı da isterseniz kamerayı alıp ben tanıtayım hemen sizlere. Buraya basabilirsin. Tamam. Buradaki göz odada 3 tane mezar. Hemen karşımızda 3 tane mezar. Yine burada da 3 tane mezar görünüyor. Yine zeminde su var. Görüyorsunuz. Burayı da buradan tanıtalım sizlere. Buradan da çıkalım hemen diğer mezara bakalım inşallah. Birkaç mezar daha var. Onların da içi su vardı. Şurada bakalım. Buranın da girişinde su var ama girişi büyük olduğu için bir de burayı deneyelim hep birlikte. Buradan girebilir miyiz? Oradan bir taş versene, taş. Şuraya bir taş koysak. Suyun üzerine bir taş koruz. Bir adım atarsak yeterli bize. Dur bakayım. Burası neresi koysam?
Burada su çok az var. Burayı bir istersen ben alayım kamerayı. Ya Allah. Burası da yine diğerlerine benzer ama burası daha biraz teferruatlı. Hemen sol taraftan başlayayım. Ortada su var tabii, yine onu da göstereyim size. Kanal yapılmış. Burada yine lahit mezar işlemeler var. Lahit mezarın üzeri kırılmış, içerisi çıkarılmış. Burada bir delik var, diğer tarafa mı çıkıyor bakayım. Evet. Burada da bir lahit mezar var. Şöyle göstereyim size. Görüyorsunuz iki lahit mezar. Kapının girişi. Solda bir mezar. Hemen onun yanında bir mezar, lahit mezar. Ve büyük lahit mezar da kral mezarı olması lazım. İşte büyüklerin mezarları, o zamanın büyükleri. Figürler var. Sağ tarafta bir hayvan figürü, hayvan başı var. Sanırım ortadaki yılan figürüne benziyor. Güzel bir işleme var burada. Bayağı da kalın bir taş yapısı var. Hemen bunun yanında da bir tane mezar var. Diğer aile fertlerine ait. Şöyle göstereyim. Hemen onun yanında da bir tane daha mezar var. Toplam 4, 5 tane mezar var burada. 5 tane mezar var. Şöyle gösterelim sizlere. Farkını göstereyim. 5 tane mezarın 3 tanesi lahit. Şu 1, şu 2 ve şu 3. Bu en büyük olmak şartıyla. Şu iki tanesi çocuklarına ait olabilir. Biraz küçük duruyor ve kapakları, lahitleri, işlemeleri yok. Yine her zamanki gibi burada da bir çukur var. Görüyorsunuz. Çukur derken havalandırma gibi düşünün. Buradaki çekimlerimizi bitirip varsa diğer yerlerde bakalım inşallah. Böyle cambazlık yapa yapa mağaralardan çıkıyoruz. Burada bir mezar daha var. Görüyorsunuz buraya yollar yapıyor belediye. Yarım kalmış. Yağmurdan, kardan dolayı. Burada da bir tane var. Yani bu civarda bir sürü var. Bunlar daha bulunmuşları, açılmışları. Yani coğrafi konumuna baktığımızda biz buranın halen daha açılmamış mezarlar var burada. Belli yani.
Büyük bir giriş. Evet, burası kuru. Evet, burası da daha farklı ve tek bir göz odadan olan ama esas lahit mezarlar burada görüyorsunuz. Bağımsız gibi. Hepsi kalıp şeklinde. Bunun kapağı yok, kırılmış, dağılmış. Şunun kapağı kısmen duruyor. Şu da kırılmış. Ve orada da bir göz oda var. Bir göz var daha doğrusu. Şu aralara bakalım. Evet. Gaziantep'te Dülükbaba Antik Kenti'ndeyiz. Antik mağaralarındayız daha doğrusu. Kaya mağaralarındayız. Kaya mezarlarındayız. Burada birkaç mağarayı gezdik. Sanırım bu da sonuncusu olacak. Var ama hepsi de birbirine yakın. Farklı bir şey görürsek yine biz çekeceğiz. Ekip arkadaşlarımız ilerledi çünkü. Şimdi düşünün, bu odaya girmişsiniz. Burada kral mezarları. Zamanın büyükleri, uluları burada yatıyorlarmış zamanda. Gelmiş, kırmış, çıkarmışlar. Yani bunlar kral. Sonuçta dünya bunlara da kalmadı. Kala kala bu taş yapı, taş mezarlar kaldı. Burada gelip bizim gibi böyle ziyaretçiler gelip burayı bakıp böyle izleyip vay be zamanında kimler varmış burada veyahut da kimlerin, nerelerin sahipleri şimdi burada yatıyordu. Burada da rahat bırakmamışlar. Kemiklerine kadar almışlar. Hiçbir şey kalmamış. Sadece taş yapılar kalmış. Yani efendim kısaca dünya bu. Hiçbir şey bırakamıyorsunuz. İskeletinizi dahi bırakmıyorlar burada. Maalesef dünyanın böyle bir yüzü var. Onun için yatırımlarımızı daha çok diğer tarafa, diğer dünyaya yaparsak sanırım daha iyi olacak. Bu dünyayı da bırakmamak şartıyla. Gezimize devam ediyoruz. Tamam. Gel.
Değerli izleyicilerimiz, maceramız, serüvenimiz devam ediyor. Karda yürüyüşümüz Dülükbaba Ormanı'ndayız, Gaziantep'te. Buradaki tarihi yerleri, tarihi oluşumları geziyoruz. Burada hemen yol üzeri dediğimiz toprak yol tabii, eski yollardan. Köşe başında artık karakol mu diyelim, gözetleme yeri mi diyelim, kontrol noktası mı diyelim, zirveye çıkmak için. Burada sanki askeri bir karakol varmış gibi bir oda var burada köşede. Şimdi o odayı göreceğiz. Tabii mevsim şartlarına göre de kar kış. Bu buz sarkıtını da görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü, çok güzel bir ahenk katmış bu mağaranın kapısının girişine. Görüyorsunuz, şöyle yanına durayım. Tabii tehlikeli, üzerime düşmesin. Yani neredeyse iki adam boyunda var, görüyorsunuz. Şimdi mağaranın içini keşfedelim. Sonrasında tekrardan birlikteyiz inşallah. Mağaranın içindeyiz. Burada bir kapı var. Orada bir kapı vardı. Burada pencere, üstte pencereler var. Görüyorsunuz. Yerde böyle curunlar var, çukurlar var, görüyorsunuz. Böyle içeri yağmur su genelde biriksin diye burada da çukurlar var. Tabi biraz fazla geldiği için kar olay burada fazla. Onun için biraz içeriği su fazla basmış. Buradaki küçük tağalar, küçük oyuntular, çeşitli maksatla kullanılan bir alanmış burası. Güzel bir oluşum. İnsan emeğiyle yapılmış belli. Kayanın içi oyulmuş, bir oda yapılmış. Devam edelim gezimize.
Burada ip bağlama yeri var. İpler bağlanıp artık karşıya mı gerdiriliyor? Bir şeyler asıyorlar. İşte buradaki cepler, gözler, eşyalar koymak için. Devam ediyoruz gezimize.